RİFAT SERDAROĞLU, 16 Kasım 2023, rifatserdaroglu.net. Kafalar gidik. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Ülkeyi yöneten kafalardan üst üste öyle saçmalıklar duyuyoruz ki bunlara değil devlet, kanı arabası bile emanet edilmez. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortağı Bahçeli'ye göre Anayasa Mahkemesi Başkanı terörist Hizbullah terör örgütü militanları yumuşak elemandır. İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi olağanüstü zirvesine göre Filistin halkını temsil edecek tek örgüt Filistin Kurtuluş Örgütü'dür. Bahçeli'nin ortağı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a göre Hamas terör örgütü değildir ve Gazze'de yetkilidir. Anayasa hukuku profesörlerine göre Anayasa madde 153 herkesi bağlar, madde 158 mahkemeler arası anlaşmazlıklarda Anayasa Mahkemesi kararları esas alınır der. Yürümekte zorlanan, prompter olmadan konuşamayan, kitap okumayan, dünyaya bir defa gelseler bile hukuk fakültesini kazanma olanakları bulunmayan, Avrupa'da bir şehrin ana caddesine bırakınca kaybolmaları kesin olan titrek toka ortaklar Bahçeli ve Erdoğan, hayır Yargıtay 3. Dairesi bizim adamlarımızdır ve onların dediği doğrudur diye ısrar ederek hukukçulara saç baş yoldurmaya devam ediyor. Erdoğan'a ve ortağı Bahçeli'ye göre Ogün Samast'ın serbest bırakılması da 90 yaşındaki kahraman paşalarımızın zindanda tutulmaları da normal. Bahçeli ve ortağı Erdoğan'a göre Yargıtay 3. Dairesi'nin anayasayı ihlal eden kararı da 7-9 yaşındaki oğlan çocuklarına tecavüzden 60 yıl hapse çarptırılan tarikat reisini tecavüze uğrayan çocukların rızası vardı gerekçesiyle aynı Yargıtay'ın serbest bırakması da normal. Erdoğan ve Bahçeli sözlerine sadık olsalar, yalan konuşmasalar ikisine de inanacağız ama hangisine inanacağımıza, hangisinin doğru söylediğine bir türlü karar veremiyoruz ki. İşlevsiz doçent Bahçeli, Erdoğan için Kandil uşağı, hazine soyguncusu dedi. AKP yetkilileri ise Bahçeli için o zürriyetsizdir, Türk değildir, Ermenidir diyor. Sonra bir bakıyorsunuz ikisi el ele, gönül gönüle, yanak yanağa kanka olmuşlar. İkisinin de dedikleri doğru olabilir mi? Erdoğan'a göre Reza Zarrab ve Sezgin Baran Korkmaz iyiliksever ve vatansever çocuklardır. Bahçeli'ye göre her ikisi de hırsız ve soyguncudur ama ortağı kızar diye konuşamaz. Erdoğan, LGBT taraftarlarından nefret eder. El-Kaide'nin kafa kesicileri mi, LGBT'liler mi derseniz anında El-Kaidecileri tercih eder. Bahçeli bu konuda hiç konuşmaz. Nedense bu konuyu kaşımaktan çok çekinir. Fakat Erdoğan'ın en yakınında gay bar sahibi olanlar ve buraların devamlı üyesi olanlar var.
Hukuktan LGBT ilişkilerine, Reza Zarrab'tan Hamas'a kadar her konuda yalan yanlış konuşan bu ikilinin akıl ve ruh sağlığının tam olmadığı yolunda ciddi iddialar var. Ruh ve sinir hastalıkları uzmanı ve Türkiye'de ilk modern ruh sağlığı hastanesini kuran kişi Mazhar Osman'dır. Bir dostu ona, "Recep Bey sizin için delidir" dedi, der. Mazhar Osman, onun ne dediğinin önemi yok ama ben onun için delidir dersem geleceği yer benim hastanemdir, der. Sizler de lütfen benim dediğime dikkat edin. Ben eski Sağlık Bakanı olarak bu kafalar gidik diyorsam tedavileri yok demektir. Kendinizi bunlardan koruyun. Verin yesinler, örtün uyusunlar. Mazhar Osman'a gitmelerine az kaldı. RİFAT SERDAROĞLU.